Selam millet, ben Şefik ve bu da Active Soccer 2 Deluxe DX. Yeni bir oyun ama aslında şöyle, bu oyunu yapan firmanın daha önce benzer oyunları vardı. İlk olarak bir Kickoff remake ile başladılar diye biliyorum, Throwing diye. Daha sonra birkaç futbol oyunu daha yaptılar. Active Soccer'ın ilk oyunu PC'ye de geldi. Mobil cihazlara da geldi ve ikinci oyunun DX sürümünü diyeyim, geliştirilmiş sürümünü Xbox One'a çıkardılar. Ve ben de hazır çıkmışken oynayayım dedim. Niye? Çünkü biliyorsunuz kanalda çok fazla sayıda Sensible Soccer videosu var ve ben Sensible Soccer hayranı biri olarak bu tip eski tip futbol oyunlarını yenileri çıktığında oynamaya çalışıyorum. Daha önce Copanito All Soccer oynamıştım. Tam Sensible gibi değildi ama o da güzeldi. Şimdi bir tane daha oyun geliyor. Super Arcade Soccer mı? Öyle bir şey galiba. Neyse, bu çıkmışken bunu oynayayım dedim. Şimdi oyunda bayağı bir mod var. Biraz tabii retro bir hali var. Ve oyunun bir bence sıkıntısı menüde gezmek biraz sıkıntılı. Neyse, Quick Match var. Turnuvalar var. Turnuvaları yükleyebiliyorsunuz. Yeni de kurabiliyorsunuz. Baştan da başlayabiliyorsunuz. Mesela yeni turnuvalarda ne var? Mesela bakalım yeni turnuvalarda ne varmış? Milli takım etkinlikleri var. Kulüp etkinlikleri var. İşte milli takım etkinliklerinde ne var? Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası. Kulüp etkinliklerinde ne var? İşte Avrupa'ya girdiğimizde ligler var. Euro Lig var. Winners League dediğim muhtemelen Şampiyonlar Ligi. Onun dışında kariyer modu var. Yani bildiğiniz kariyer modu oynayabiliyorsunuz. Training yapabiliyorsunuz. Replay vesaire. Replay'de bu arada attığınız golleri kaydedebiliyorsunuz. Şimdi ben hemen size bir tane quick match açacağım. Bu sayede de oyundaki seçenekleri söyleyeceğim. Oyunda Türk takımları da var. Yalnız lisans problemi olmasın diye oyuncu isimleri değiştirilmiş. Yani örneğin Galatasaray'ın adını ben düzelttim ama Galata yazıyordu. Fenerbahçe yazıyordu. İşte Fenerbahçe'ye girdiğinizde oyuncuların isimleri ya da Galatasaray'a girdiğinizde oyuncu isimleri biraz tuhaftı. Ben size İspanya'dan değil tabii ki kendi favorim olan Belçika'da değil, İngiltere'den biraz menüde sıkıntı var. Yani menüde hızlı ilerliyor fazla. Şimdi Manchester United'la Manchester City maçı yapacağız. Tabii ki ben Manchester City olacağım. Takımları seçiyorsunuz. Bakın bayağı sensible menüsü yani bu. Sağ taraf ve sol taraf. Yıldızlar var. Takımın en büyük yıldızı tabii ki Agüero. Kadrolar tabii Sensible'dan daha geniş. Sensible'da sadece yedekler ve ana oyuncular ve 5 tane yedek varken burada sürül bayağı bir yedek var. Bir de yedek takımdan da oyuncular var. Bir kişi hazırlamış bütün database'i. İşte bakın örnekler, işte Sergio Agüero değil de Sergio Agüero falan yazıyor ama olabilir. Gayet normal. Yani sonuçta lisans problemi olmasın diye. Kadrom hazır. Hiç uğraşmayacağım. Taktiksel değişiklikler de yapabiliyorsunuz. Böyle oyuncuların yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Aslında o da enteresan ve ben daha da oyalanmadan şuradan OK'ye basıyorum. Buradan forma seçiyorsunuz.
Buradan da taraf seçiyorsunuz. 2, 4, 6, 8 kişi oynanabiliyormuş oyun. Nasıl oynanıyor bilmiyorum. Ama ben tek oynayacağım. Burada maçın süresini seçebiliyorsunuz. 5, 6, 8, 10, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Sensible standardı 3'tür. 5 yok 6'dır. 3'tür. Biz 5 yapalım. Top rengi var. Siyah, beyaz, gri, mavi, beyaz, kırmızı olsun. Oyunda hızı normal olsun. Şimdi bir başlayalım bakalım da siz de oyunu bir görün. Kamera açısı bu. Dünya Yıldızı da online oldu bu arada. O muhtemelen FIFA oynuyor. Ben bayağı bambaşka bir futbol oyunu oynuyorum. Şimdi oyun Sensible'dan farklı olarak 4 tane tuşu var. Bir tanesi pas, bir tanesi şut, bir tanesi orta, bir tanesi de şarj tuşu var. O mesela top kapmanızı sağlıyor. Yani direkt topu önünden de alabiliyorsunuz ama şöyle bir şut çeksem, ah yanağlarda kaldı. Y tuşuydu galiba. Bakın şöyle bastığınızda altta bir bar çıkıyor. O bar boyunca yani o bar bir kere tıkladığınızda tekrar dolması gerekiyor. Getir o topu. Heh. Ona basarak top alabiliyorsunuz. O bar boşalmadan ikinci kez kullanamıyorsunuz o özelliği. Bir şut daha çektim. Yine kaleciden döndü De Gea. Schweinsteiger daha çok bir Ukrayna ismine benzer bir şeyle gelmiş bu sefer. İsim öyle bir değişmiş ki. Şimdi şöyle topu kaldırıyorsunuz ama biraz daha basmanız lazım. Şuta çok az basmanız lazım. Yaya Toure. Oğlum verin şu topu ya. Şöyle mesela dik dik topu. Ama Agüero çok geride kaldı. Rooney. Ya oyun, ben sevdim oyunu. Tabi biraz menüde problem var. Biraz da kontrollere alışmak lazım. Onun dışında bir sıkıntı yok gibi. Şöyle bir şut. Kaleci mi çıkardı? Yok. Out. Yani kontrollere alışmak biraz zaman alıyor. Onun dışında menüler dediğim gibi biraz sorunlu. Yani menüde gezmek bir sıkıntı var yani. Ya da ben bilmiyorum. Menüde bazen çünkü fazla hızlı hareket ediyor. Berbat bir şut. Bir de şuta alışmanız lazım. Şutlarım çok kötü. Gerçi FIFA'da bile şut atamıyorken ben burada nasıl şut atacağım bilmiyorum. Şut atacağım. Şu pası verelim. Ah. Oğlum ne savunma. Bir de bir şey değil mi? Easy'de oynuyorum bak. Yani bu easy'si. İşte şarja bastığınızda adamı şöyle bir etkisiz hale getiriyorsunuz. Bakın çekeceğim formayı, çekemedim. Bak o bir duruyor. O durduğu zaman topu alıyorsunuz. Arada faul de veriyor tabii onu. Hani o sınırsız değil. Şöyle bir kaldıralım. Bir de vuralım. Kaleci kurtardı. De Gea. Yani şarj yapıp sürekli topu alırım demeyin. Ya ben Sensible'da zaten klavyeyle oynuyorum. Gamepad'le oynayamıyordum. Sebebi eyvah. Neredeyse gol yiyordum easy'den ya. Dik bakalım topu.
Hava topları... Allah. Heh. Şutla aynı zamanda kayabiliyorsunuz ama direkt faul oluyor yani muhtemelen. Bakayım. Aa, olmadı. Önden kayarsanız problem yok. Şöyle kaldıralım. Abicim ne Manchester'mış ya. Offside verdi. Tüh. Sensible'da offside yok. Bunda var. İşte bir artısı daha. Bahsettiğim adını tam hatırlayamadım. Arcade Soccer'da galiba Sensible'da olduğu gibi offside yokmuş. İlk yarı golsüz bitti. Bir maçta 3 gol atarsanız achievement açılıyor. Henüz açamadım. Henüz bir maçta 3 gol birden atamadım. Sana şunu verelim. Durun bakalım ya. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Bir golsüz bir maç bırakma şey yapmam size izletmem. Gel buraya. Çek formayı. Şöyle bir pas versem. Şut. Yine kaleci. Çok uzaktan vurunca çok manalı olmuyor. Demek biraz yaklaşmak lazım. Bak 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 sen kim? Mangala. Mamgara. Eyvah. Oo, penaltı mı yaptım ben? Yapmadım, adamı düşürdüm, hakem vermedi işte, en sevdiğim hakem tipi. Ah be güzelim, ah be güzelim ya. 7. şutum ama dediğim gibi şutlara alışmak lazım. Şöyle bir pas. Bir pas daha. Abi çok basıyorum ya. Çok basıyorum. Çok az basmanız lazım. Ben böyle basarak biraz zor gol atarım. Şunu formayı yırtalım bir. Heh. Şöyle bir orta. Abi topu alamadım ya. Böyle bir şeylik var mı noobluk? Gel buraya. Gel diyorum buraya. Bir şut. Oha artık bunu da kurtardı ya. O kadar da köşeye vurmuştum ya. Size bir gol göstereceğim diye burada. Canım çıktı arkadaş. Ver şu topu ya. Ver. Heh. Bir pas. Ya arkadaş. Bir izin verin gol atalım. Video çekiyoruz şurada ya. Aa. Heh. Bir de easy'de oynuyorum ha. Easy'de oynamasam ne olacak acaba? Abi yok artık. Olmayınca olmuyor görüyorsunuz. Aa. Valla elimden geleni yapıyorum ama sen bir verir misin şeyi? Sana verelim topu. Kanattan ilerle. Kötü bir orta. Bu golü abi yok olmuyor ya. Vallahi gol atamayacağım videoda galiba. 86. dakika oldu.
Ha gayret. Al bakayım. Bir pas. Sana da bir pas. Vur. İşte bu be. 90. dakikada Silva ile attım. Seyirci sevinmedi bile deplasmanda olduğum için. Hemen ağır çekimde izliyoruz. Bakın çok güzel paslaşmalar. Offside mı acaba? Bence değil. Ve tam köşeye vurdum. Slow motion'da izlerken tabii frame 30'a düşüyor. Çünkü 60 olan FPS'yi 30'a indiriyor. Bunu tekrar izleyebilir miyiz ya? Ben bir daha izlemek istiyorum golümü. Tekrar izlemek istiyorum. Heh. Kamerayı dur, save ettim bir de. Kamerayı değiştiremiyoruz. İşte bakın. Güzel pas ve 90. dakikada atılan bir gol. Budur ya. Sevindi mi? Golü sevinmeye gitti onlar. İşte bu. Easy'de. Bu arada hemen oyuncu değişikliği geldi ama bu saatten sonra oyuncu değişikliği hayat kurtarmaz. Easy'de 1-0 yeniyorum. Siz düşünün, medium'da ne oluyor? Hard'da ne oluyor? Çekil. Aman ha. Bitti. Bitti. Vallahi bitti. Golümü attım ve maçı 1-0 kazandım. Burada maçın özetini görüyorsunuz. Maç bittikten sonra şu güzelim golüm bu değil ama bu kaçırdığım ilk maçın başındaki yan ağlarda kalan topum. Bakalım bu gol mü acaba? Güzel de yok, bu yine kaçırdığım kalecinin kurtardığı pozisyonlardan biri. Bakalım bu golüm mü? Yok, bu da güzel şutlarımdan biri miydi? Berbat bir şut atmışım abi. Direkt dışarı vurmuşum ya. Şu olabilir mi? Bakalım. Güzel bir orta. Yok, bunu da kurtarmış. Bayağı ezmişim yani. Maç sonunda istatistikleri görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ezmişim. Bir tane de achievement açıldı. Fair play değil. Hiç faul yapmazsanız achievement açılıyor. Bir de achievement'ı buradan aldık. Çünkü ben çok fair play sahibi bir insanım. Oyuncu değişikliğinde görüyorsunuz. Şimdi kariyer modunda ne var derseniz hemen kariyer moduna da new career diyelim. Slot 1. New career olsun. İşte buradan takım seçiyorsunuz. Avrupa, Amerika. Amerika'dan seçebiliyor muyum hatta? Durun bakayım. Avrupa Ligi'nin kimin daha çok yıldızı var? Nerede yıldızlar? Yıldızlar nerede oynuyor? Los Angeles'ta mı oynuyorlar? Los Angeles olabilir mi? Yalnız bayağı da takım varmış abi Amerika Ligi'nde. Hadi Los Angeles olayım. Tabii ki hadi bir tane medium oynayayım da görün bakalım medium'da ne oluyor. Okey diyelim. Burada neler varmış? Transferler var. Transfer yapabiliyoruz. Bedava oyuncuları görüyorsunuz. Kadromuzu buradan yönetebiliyoruz. Kadromuzdaki oyuncuların değerleri vesaire her şey burada gözüküyor. Direkt satabiliyormuşuz. Etkinlikler var. Finans var. Finans sezon bütçem gözüküyor. Haberler de varmış. Ne haberler var? Şu an tabii sezonun başı olduğu için bir haber yok. Hemen şuradan takımımda Robbie Keane varmış. Tamam, hemen Robbie Keane'le bir maç yapalım da size medium'da nasıl oynanıyor göstereyim. Bu arada karşı takıma geçebiliyor muyum? Tabii ki geçemiyorum. Saçma olurdu. Orta zorluk seviyesinde açtım. Bakın şimdi nasıl? Full time 1-0. Bir önceki maçın şeyi kalmış. Bu arada kamera açısı ha. Bakın ne kadar zor olduğunu göreceksiniz şimdi. Madar olacağım. En az 4 gol yerim yani, söyleyeyim. Şöyle bir şutla.
Ben ne yaptım öyle? Ben ne yaptım öyle? İnanılmaz bir gol. Ben böyle gol atmamıştım oyunda. Vay arkadaş. Şu golün güzelliğine bak. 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 Kaleci de önce biraz gitmiş, sonra demiş ki yetişir miyim demiş. Bak ya şu gole bak ya. Allah'ım. Bunu kaydediyorum tabii ki. Madara olacağım dedim. Bu golü attığım iyi oldu. Çünkü kolay kolay gol atamıyorum oyunda. Hadi bakalım. Karşı tarafta da Drogba var. İlk maçta eyvah faulle başladık. Yanlış tuşa bastım. Aman he. Bak hemen şutları çekmeye başladılar. Şuraya vereyim. Zorluk seviyesini tabii arttırınca direkt önce şut çekmeye başlıyorlar. Bir de top kapmaya başlıyorlar. Bunlar tehlikeli hareketler. Bir de paslaşmaya başlıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Easy'de oynamak en güzeli işte. Çekil. Ver şu topu. Pasımızı verelim. Şöyle bir pas versem. Aman yarabbi 2-0 oldum. Medium'da da oynayabiliyormuşum galiba. Maçı kazanmam lazım ama. Maçı kazanmadan bir anlamı yok bunun. Arkadaş ne goller attım. Ya da olay Robbie Keane'deymiş ya. Vay vay vay. 2-0. Oğlum sen ne kadar hızlı bir adamsın. Topu alabilecek mi? Dos Santos. Ne oldu? Sarı kart. Ha, topu niye alamadığımı anladım. Adam bana faul yapmış. Yoksa o topu alırdım ben ya. Berbat bir şut. İnanamıyorum. Hiç öne geçmemiştim medium'da oynarken. Ve hele 2-0 öne hiç geçmemiştim. Şu an kendime şaşırıyorum. Güzel bir pas. Şuradan da bir orta gelir mi? Bir vuruş. Ah olmadı ya. Erken basarsanız erken çıkıyor kafaya. O yüzden gol olmuyor. Zamanlama önemli. Ya da rakip mi çok zayıf çıktı ya, nedir? Orta yapamadık. Ah faul yaptım. Faul yaptım. Kamera açısı mı değişti ya? Kamerada bir enteresanlık var. Ver o topu. Gel buraya. Reo Koker kimsin? İsmini anlamadım. O kadar değiştirmişler ki. Güzel bir pas olmadı. Sana ben bir faul yapayım. Oh indir. Oo, Drogba'yı sakatladım. Tamamdır. Ben hedefime ulaştım. Bir de şunu diktim miydi? Dikemedim. Gel buraya. Gel gel. Oğlum çalım atıyor bir de utanmadan. Aa, Drogba'yı vallahi hallettik ya. O kadar yakından dik. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? İki gol attık diye hemen bu ne sinir? Gel buraya. Gel buraya. Juninho ile seri paslaşacaksınız abi. Böyle beklemekle olmaz. Kime verdim ben? Ona.
Oğlum adam sakat sakat gol atacak. Ha, sakat adam gidemiyor bak. Sakatlığın etkisi de varmış. Yalan değilmiş. Juninho ile bir sarı kart gördük. Çünkü o faul yapmam gerekiyordu. Gole gidiyordu adam. Hemen tabii Vemegaz oyuna giriyor. Drogba mı çıktı? Herhalde Drogba çıktı. Aman he, frikikten gol yemeyelim. Niye dikmiyorsun? İlla pasta mı soksun yani? Peki. Şöyle. Ne oldu? Bir faulde onlar yaptı. Tabii yapay zeka sinirlendi ben iki tane gol atınca. Şuraya şöyle bir dikelim. Abi ben onu kaleye çektiğimi düşünmüştüm. Kamera açısı da bayağı enteresan oldu yalnız. Ha. Ya ne faulü yine? Ha, ilk yarı bitmiş. 2-0 öndeyim. Kendime şaşırdım. Artı 4. Oynattı. Şimdi ikinci yarı başlıyor. İlk defa yeneceğim galiba medium zorluk seviyesinde. Şöyle bir ara pas. Şahane bir ara pas. Bir şut. Ah ya. Robbie Keane ya. Hat-trick. Bir de 3 gol atarsam achievement açacağım. Onun için de kasıyorum şu anda. Şöyle bir pas. Bir pas daha. Aa, inanılmaz kurtardı ya. O mesafeden o sertlikte bir şutu. Şöyle bir pas. Bir de pas. Ah yine uzaktan dedim. Falsoyu veremedim. Yalnız bir şey değil mi? Bayağı iyi oynuyorum ha. Yani medium'da. Daha önce oynadığımda 4-5 tane gol yiyordum. Demek ki easy'de biraz çalışmak, çok falso verdim ya. Biraz işe yarıyormuş. Yani easy'de çalışmak lazımmış oyun demek ki. Oha adamı indirdi abi. Bu nasıl hakem ya? Alo faul. Abi bir hat-trick yani 3. golü atamayacak mıyız ya? Bırak şu. Ver o formayı. Çıkar o formayı. Heh. Şu pası da atalım. Abi yine faul yaptı adamlar. Niye, ne biçim hakem bu? Aa. Şimdi 3. golü atalım derken. Eyvah. Adam iyi top sürdü. Yalan değil. Bu çok kötü bir pas oldu. Hadi. İşte bu. Kanatta ilerle. Şu pasta yerini bulsun. Şunu da ver. Şunu da ver. Ah ya. Ya arkadaş bir nefes aldırın ya. Sarı kartı var, onunla kayamadım. Eyvah. Eyvah. Adam kanatta ilerliyor. Eyvah. Aman ya Rabbi. Ah, oh, out'a gitti. Dikelim şu topu. Ya 3. golü atamayacağım galiba ama önemli değil yani. Ben şu maçı alayım da. Vallahi şu an nasıl kasıyorum inanamazsınız. Abi ye şu golü ya. Achievement açılacak ya. Yapma gözünü seveyim ya. Achievement Hunter oldum burada. Şuna vereyim. Ah çok güzel pas atmıştım. Çok güzel pas. Oğlum yine faul oldu.
Faul yok. Faul yok. Temiz aldım. Temiz aldım. Önüne doğru kaydım. Ver şu topu. Ver şu topu. Oğlum bir çeke çeke bitirdim. Şeyi bitti. Forma bitti çeke çeke. Ve maç bitti. İşte bu ya. Medium'da da kazandım. Hard'da kazanamam. Oyuncular köşede seviniyor. Karşı takım nereye gideceğini bilemiyorlar. Bir yerde buluşurlar. Bir araya geldiler. Toplu çıkacaklar. Gördüğünüz gibi bunda da yendim. Kariyer modunda da başladım. Ve sadece bir maçı gösterdim ama transfer var, bütçe var, ıvır var, zıvır var. Bayağı uğraşacak şey var yani. Haberiniz olsun. Eğer siz de Sensible vari böyle nostaljik bir futbol oyunu arıyorsanız, bir de Xbox One'ınız varsa direkt Active Soccer 2 DX alabilirsiniz diyorum ve bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Yalnız o ilk golümü de bir görmek istiyorum ya. İlk görümü görebilecek miyim? Bak Santra'dan aldım. Robbie Keane. Allah'ım şu golün güzelliğine bak ya. Hadi başka videoda görüşürüz. Vallahi gol attım. Vallahi gol attım. Ben o şeye giderim, kameraya giderim. Yani ben devre bitsin diye beklerken Van Persie golü attı ve farkı 1'e indirdik. Fenerbahçe soyunma odasına moralle gidiyor ama ben Galatasaray'a geçince bırakmam o şansı.